Selamlar sevgili YouTube. Hayvanat Bahçesi'ne devam ediyoruz Osman abiyle. Buyur abi. Büyükler önden.
Kurbanlık gibi hissettim birden ama.
Ne gibi hissettin?
Oy. Oy.
Yaşlı değilsin ya o kadar da. Ne oldu?
Oy.
Oğlum tırs tırs kaç kaç kaç. Kaç. Arkana bak geri zekalı. Şekil değiştirmiş. Aga. Biz ona mı dalıyoruz şimdi? Ne bir kite'ı ya. Bam bam bam. Osman abi bir kite diyor.
Nerede ki o
Ve ayin yapmış şerefsizler. Ha dışarıda işte. Bizim zaten bu muydu yani? Bundan mı tırsacaktık? Peh!
Bir şey var mıydı burada?
Bir bak abi. Kralı gelse fark etmez. Atla lan. Atla. Atla. Ha şöyle. Adam ol lan. Foodsun.
Fare insanların beynini yiyordu.
Fare zombiler. Burada ne var? Burada da bir şey yok. Devam abi. Sol tarafta bir sürü fare. Oha, tek mermide hepsi mi gitti? Sık bakayım abi. Vay babam.
Sen tabancayla sıkmıyor musun? Neyle sıkıyorsun?
Ne bulursam.
Farelere mermi harcama ya.
Fare bile olsa zombi abi. Burada bir pislikle daha karşılaşacakmışız gibi. Lan her seferinde atla tuşu yerine şeye basıyorum ya. Aha burada. Tam girişte.
Aha, sesi şey yaptı. Git ibneye vur. Bana niye geliyor?
Her oyundaki gibi buluyor seni abi. Öldü öldü tamam. Her oyunda seni çok seviyor. Nerede boss? Nerede iri? Neye vuruyorsun abi burada? Ha.
Kuş.
Yalnız şeyin içine etti bu arada ha. Merminin.
O yüzden tabancayla ateş ediyorum sadece.
İyi de ölmez ki o tabancayla reis.
Bayağı azaldı oğlum canı. Daha ne olacak? Satan kutsasın.
Evet. Al, kutsadı mı satan seni? Satamamış o. Iy, ne iğrenç espri.
Satan sizi korusun, satan sizi korusun.
Ben alamıyorum reis.
Aa, ben de alamıyorum.
Burada ne var?
Replace diyor. Replace etmek istemiyorum.
Elektrik. Ya yiyemez.
Şuradan bir dua okuyayım. Clear the area.
Amen o.
Oy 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 oy.
Ana çekiliyorum geri. Sen vurursun onları.
<gasps> Sağlık şeyi at.
Oy ey.
Ay sağlık şeyi at.
Ey. <laughs> Geri çekil bari. Birinci yaptın, ikinciyi de attın reis ya.
Bileyim oğlum sağlıkta oldun ya.
Çekil çekil. Bari şu mayınları falan al oradan. Boş kalmasın güzel.
Hıncımdan ezdim adamları. Mayınlar almayacağım.
Allah'ım ya. Birinciyi attın anladım. İkinciyi <laughs> salladın reis.
Ya ne bileyim oğlum ilkinde onlar seçili olduğunu. İkinci, artık dedim ete atmış gitmişim. Sıradaki bombaya atayım dedim.
Hadi. Bir tane daha göndereyim diyorsun. Mermi kutusu var mı buralarda? Yok. Yine patates scam. Nerede lan? Aha.
Rifle amosu verdi. Oyala oyala. Heh.
Ha şöyle. Hayırdır oğlum, havan kim o? El bombası istiyorsan var üzerinde.
Aldım iki tane incinerate ateşleyici şey. Şu önce sağa gidelim de hacı. Şuralarda bir şey vardır vardır. Bahçe var çünkü.
Bahçe var da hiçbir şey yok.
Ha!
O ne lan?
Aha dur.
O ne lan? Aha.
Eli vurdum.
<coughs>
Eli sınmış.
Ali sen. Nereye sıkıyorsun reis ya?
Ali sen.
Hadi reis. Ses geliyor ama buralardan ya. Neyse. Şu aşağı baktık mı? Aşağıda bir şey yoktu. Şurada bir şey var mı? Yok. Orada var mı? Yok, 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 yok. Şu tarafta yok. Hadi devam.
Buralarda bir şey yok hacı.
Giriyor o zaman içeri.
Gir gir mermi var orada.
Nerede var?
Ha.
Aa, şöyle. Zaten bitmiş, azalmış. Dolduralım mermilerimizi sağa sola bütün ceplere.
Hacı geride bir kutu var. Ne kutusu bilmiyorum.
Nerede var? Geride dediğin neresi abi?
Ay şunu şu bana versene ya. Tüh.
Öbür taraftan gidip alacağız. Gel reis, geliyorlar bak.
Hani?
Sen vuruyorsun nasıl olsa, ben hiç dokunmuyorum.
Önüme geçmezsen daha iyi vuracağım.
Biraz geri çekil gelsinler abi.
Uzaktakileri vuruyorum oğlum, bir şey yapmasına gelmeden.
Gelsinler. Oraya bir mayınımı koydum ben. Bir izin versen de gelseler ya. Ne kadar adam vurma meraklısın ya. Çok da gelmediler ki. Ben bekledim çok gelirler diye. Bakayım, yok. Bitti. Bunu alabiliyor muyuz lan? Al o zaman geri.
Aha sağlık verdi. 40 yılda bir sağlık verir. O da hiç vermemesi gerek zamanda.
Bitti zamanda veriyor değil mi? Ne var aga sizde? Agacım, agacım. El bombası. Dur ya şu mayınlarla değiştireyim el bombalarını. Bak hemen aldı. Nasıl zeki adam. Ne yaptın?
Ben mi aldım?
Sen aldın tabi.
Oh canım reis. Hemen öyle üçkağıtçılık yapın. Aa burada iki tane daha var al.
Hemen aldı. Ya.
Korkma, ağlama, ağlama, ağlama.
Yok ya.
Ya ne ağladın ya, ne ağladın ya. Bir dakika ya şurada çıkış gidilmiyor mu şurada?
Ne mayın lan bunlar?
Gidilmiyormuş.
Orası kapalı.
Oo burası Kew Garden'daki şeye benziyor. Sevim bak şeye. Botanik bahçesi. Çok güzel bir şey bu botanik bahçeleri ya.
Hangisine gittiniz? Anın. Geri geri geri.
Kew Garden'da vardı. Ay bu iğrenç yaratıklar.
Bir sürü geliyor hem de. Aha önümdeler. Senin de önündeler. Senin dibindeler.
Oğlum
Benim de dibimdeler.
dibimden saldırıyor. Neydi lan? Heh.
Ha şöyle bir de E ile tut kaldır herifi. Abi şöyle vursana. Ha şöyle vur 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 yere. Ha şöyle mis gibi. Can doldursun. Bunlara depiyu çak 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 depiyu. Vay ses vermiyor hiç.
Mayın var.
Mayını ne yapacağız reis? Boş ver mayını. Mayınlık bir şeyimiz mi kalmış? Aha.
Benim can bu arada fena.
Aha.
Gereksiz yere azaldı.
Reis. Toraman geldi reis.
Sen halleder. Ay, öbürlerini korursan Toruman'ı indiriyorum ben.
Ha, nereye koruyorsun abi? Ölmüyor ki tohumlar.
Oğlum adam saldırıyor deli gibi.
E tamam abi. Şarjör değiştirmek diye bir şey var yani. Elimden geldiğince korumaya çalışıyorum.
Peki oğlum. Deki şarjör değiştiriyorum.
Bu el bombası niye atmıyor lan? Ay ben bunu el bombasını.
Ben sağlık basıyorum ha.
Ve
Çünkü şeyim yok, sağlığım. Yanıma gelirsen herhalde ben basın sağlık basın sen de basabiliyorsun.
Evet, şöyle.
120 mermi verdi. Bak sağa gidelim. Sağda bir tane şey var.
Bende daha fazla veriyor.
Sağdan
Nedense.
Ha?
Çünkü perkini açtım ben onun. Sen de 120 verdi değil mi? Bende 180 mesela. Perki var onun. Onun perkini açtığında daha çok doluyor. Mermisi daha çok veriyor.
Hacı el bomba yoksa şurada elektrikli el bomba var.
Var var. Var var. Gel şeylerini doldur.
Mermi. Bekle hacı, elimdeki silahı atayım.
Ben hazırım reis. Ağır makinalı 2 tane aldığımıza göre bu bölüm ne taraf?
Gereksiz.
Sağ sol sağ sol. Ortadan geliyorlar.
Hacı geri çekil, geri çekil. Geri çekil.
Bunlardan mı korkacağız reis ya?
Sağdakilerini bana bırak, soldakini sen de al.
Otların içinden sinsi sinsi geliyor. Boşuna ateş etme abi. Yaklaşsınlar o zaman et. Nanay. Burada ne var? Mermi var. İyi. Mermi. Başka da bir şey yok şu an. Bu tarafta bir şey var mı? Bu tarafta yok abi. Devam. Devam, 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 devam. Bir saniye reis. Dur, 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 dur. Dursaydım be reis.
Hacı girdim, adam yaratık geliyor. Neyine duracağım?
Şu yukarıda bir yere çıkıyordu. Neyse. Bir baksaydık oraya diyecektim de. Olan oldu. Olanlar oldu yani.
Selim ebnaları çıkaracak hadi acele ne?
Bu kadar mısınız?
Ha nerede yukarı çıkılan yer?
Şurada bak merdiven var abi. Belki bir ıvır zıvır. Ha yokmuş lan.
Ben de diyorum ne diyor bu ya? Oraya bir baktım.
Ya sanki merdiven olduğunu gördün orada da.
Gördüm oğlum, gördüm gördüm.
Niye söylemiyorsun o zaman? Merdiven var diyorum yukarıya çıkılan bir yer.
Ben ne bileyim ben başka bir merdiven daha buldun zannettim. Nereye ateş ediyorsun la? Hiçbir şey yok.
Nasıl hiçbir şey yok? Kaç tane adam geçiyor reis oradan. İleride bak şey var. Soluna bak, soluna reis, soluna. Ondan sonra herifler dibimde diyorsun bana. Ağlıyorsun sonra.
Bir yerden ses geliyor. Ha.
Aha. Gene mi yeraltı ya? Üf. Her zombi oyununda ya da her böyle şey yaratıklı oyunda, şeytanlı oyunda bir yeraltı, bir ne bileyim böyle lağım, bir mezarlık.
Bak, lahıma girmeden şuradan kurşunları alıp geleyim.
Arkadaş biraz yaratıcı düşünün olayı ya.
Biraz değişik bir şey.
Ya sanki zilyon tane mekan var, yaratıcı düşünecekler.
Abi hep aynı mantık ama yani.
Tamam da oğlum nereye gidebilirsin? Ya aşağı gidiyorsun ya yukarı gidiyorsun. Ya da düz gidiyorsun. Üç olasılıktan bir tanesi. Sence nereye gidebilirsin abi?
Hayır, korku ve şey oyun.
Düz gidiyoruz zaten.
Abi korku ve şey oyunlarında gözünü seveyim.
Yukarı da gittik.
Hiç girmediğimiz lağım oldu mu? Lağıma sokmadıkları bir yer var mı? <laughs> Hep bir yerde lağıma giriyoruz.
Ya bir şey olmaz anasını bir lağımdan. Bir dakika.
İşimiz gücü. Alan ve şeyde o Eve Out'ta bir gene lağıma girmiştik kaçmak için.
Bir şey diyeceğim ya. Fareye çekiç attığında sağlığım doluyor mu? Evet, ben gittim el bombası attım.
Şaşırdık mı? Hayır. Yan. Yan abi yan. Oh. Sen bana el bombası atıyorsun normal şeyden.
Yan.
Fareyi atsan olacak.
Yan. Sana atıyorsam iyi. Sıkıntı yok.
13 dakika.
Çok hızlı bitti bu oğlum ve skora bak 6000 yapmışız yani. 70.000, 40.000, 70.000 yaparken.
Arkadaşlar bölüm bitmedi, devam edecek. Çünkü 13 dakikada bitti yani. 4 bölüm varmış. 4'ün ikisi ilk bölümü oynadık. İlk bölüm 30 dakikaya yakındı zaten. Sağlığını yenile abi.
Şurada almak istiyorsan şey var. Ha, sağlık alalım. Hatta sağlığı yeniyem.
Bakayım. Ana alan trınklı.
Bir şey diyeceğim. Upgrade yapmamamıza rağmen upgrade mi verdi bize? Yo.
Ne bileyim ben. Bakayım.
Ha, upgrade vermiş.
Neden? Çünkü ara bölümü geçtik. Ondan verdi herhalde. Ne bileyim ben. Ben bazılarını anlamıyorum niye upgrade verdiklerini. Almadığımız halde bazen veriyor. Upgrade'ini de yapalım. Rahatlayalım. Tamam. Hadi reis beklemeyelim. Zaten 13 dakika geçti. Aga sen ne yapıyorsun lan burada? Lan. Neyse. Aç. Tattıridi.
Bak lağımda hayır varmış. Bir şey diyeceğim buna. Akvaryuma gelmişiz.
Oha. Daha çıkar çıkmaz.
Oo, bu ne aldıysam upgrade iyiymiş bu belki.
Neydi o?
Onun çekici.
Thompson mı öyle ateş ediyor?
Aa.
O ne lan?
Ohoho!
Oo, görmedim lan ben onu. Atlayıverdi köpek balığı. Yalnız şaka maka güzel yapmışlar yani şeyleri. Atmosferi.
Şu kapıya köpek balığına mı çıkıyor?
Zannetmem abi.
Of Thompson ne güzel oldu böyle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sen al onları. Ha, şöyle bunlar, burası neymiş? Böceklerin olduğu yerde.
Ya bu benim şey butona yakın ya.
Aha, elini tutuyor kafasını. Sen kafasını vurdun, eline aldı kafasını.
Ya psikopat diyorum sağ tarafta. Ne varsa artık. Oha! 3 mermide mi indirdin sen onu? Ne upgrade yaptın ya sen ona? Aha köpek balığı. Gene köpek balığı. Dikkat et abi. Bu sefer de bunlar pirana. Ne diyorsun lan?
Nerede pirana?
Hemen şunlar pirana değil mi abi? Bunlar pirana. Ya sen de bir sadomazoluk var yemin ederim yani.
Yaklaşma dibine oğlum sen de, Allah Allah.
Allah. Arada beni ötelettiriyorsun ya. Yesin seni de gör gününü. Bir çıkıyormuş oradan şimdi bir şeyler sana. Her bulduğun şeye basıyorsun. Lan köpek balığı. Hareket ediyor vallahi.
Dayı sen ne diyorsun ya? Dayı sen nereye gidiyorsun? Explore the aquarium.
Tamam.
Tamam.
Yapıyoruz zaten. Bas bas.
Hacı bütün düğmelere bas. Fuse box varmış. Fuse box'ı bulmamız lazım.
Fuse herhalde. Box'ım. 27,5 metre, 24 metre. Oğlum bu yukarıyı gösteriyor ya bize. Yani oğlum diye sana demedim. Yanlış anlama abi. Üst katı gösteriyor abi. Şuradan sağda yer var galiba, gel. Gel reis gel.
Abi ben mermi doldurayım önce de.
Sen doldur mermini. Ben de şunları vurayım. Ha şöyle.
Sen nereden vuruyorsun lan? Yukarıdan mı vuruyorsun?
Yukarıda. Evet.
Yukarıya ne ara çıktın?
Dedim ya merdiven var diye. Anneciğim bu ne?
İnşallah götünü ısırırlar orada.
Hiçbir şey olmaz reis. İki tane zombiye yem olacak adam mıyım ben? Patlı lan.
Hadi yardım edeyim sana. Ah, patlattım.
Ha şöyle. Adam olsunlar reis.
Şimdi bir dakika.
Yalnız burada farklı farklı mekanlar, farklı farklı noktalar var. Söyleyeyim bak. Aa, ben flamethrower'ımı da aldım. Geliyor mu abi?
Nerede hacı merdiven şimdi?
Abicim sağına dön. Heh, bak sağına. Heh. Şöyle pıtır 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 çık yukarı reis.
Girdin mi buralara, baktın mı?
Yok, oranın solundan gelerek gel. Döne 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 gel. Şurada yerde el bombası da var. İstiyorsan onu da al.
El bombası var zaten. El bombası.
Bunu açacak şimdi. Şimdi karşıya aşağı mı gideceğiz? Tövbe estağfurullah ya.
Ha, aşağı atlayıverdim anasını satayım.
Atladın mı?
Ha.
Can alıyor mu?
Yo. Niye can alsın?
Evet, ne bileyim, yüksekten düştüğün için.
Onu da açtım. Onu da açtım.
Tamam. Nereden geliyorlar? Mermi kutusuna yakın duralım da.
Buraya yakın mermi kutusu.
Aha. Merdivendeki ablayı yedi.
Hacı arkamızı da kollasan mı acaba?
Ölmüyor ki şerefsizler çabuk. Ha şöyle yanın lan pislikler. Kömür olun lan. Ne oldu lan? Artist. Oha. Bu taraf doluymuş. Biraz geri çekil abi.
Okey bak balığını hareket ettirdim.
İyi yaptın, iyi. Sol tarafta dolu geliyor ya.
Ben gidip şuradan mermi doldurayım.
Sen doldur doldur.
Aman be ya, aman be ya. Ekranım gitti yine ya. Sikeceğim bu işi ya.
Neredesin sen? İyi, etrafında kimse yok, merak etme. Toramanlar geliyor, toramanlar geliyor reis, toramanlar geliyor.
Tamam ben hallederim torumanı.
Nerede var başka?
Yalnız bunu şey yapınca da ne sekmeye başladı ha.
Lan oğlum. Ha şöyle. Abi burası biraz galiba ana baba günü gibi kalabalık oldu da. Neyse. Ha şöyle. Daha yok mu? Daha yok mu? Aha geliyorlarmış lan. Osman abinin içinden geçiyorlar.
Mermi. Şöyle bir ağzını doldurayım. Oh. Ha şöyle. Başka? Daha yok mu?
Gelen varsa ben bir şey vurayım.
Abi tip tiplerden geldi ha.
Sağlığım da olmadı ama.
Ha. Shadow Demon da gitti. Tamam. Tabi lan kurtaracağız oğlum biz sizi, korkmayın. Popoyu biz kurtaracağız sizin. Dur mermi doldurmaya geliyorum. Abla diyor kurtulduk diyor. Abla diyor sizin diyor sol elinizi öpeyim diyor.
Şurada şey var, kit var.
Nerede abi? Geldim.
Kasanın içinde.
Geldim geldim geldim. Ha şöyle. Mecbur buradan gideceğiz. Etrafta bir şey yok. Neymiş? Welcome diyor. Welcome. Aha, bölüm bitti galiba. Evet arkadaşlar. Öbür bölüm görüşürüz. Bu bölüm.